3 ay önce bir ilaç deneyine katıldım ve ne olduğunu birilerine anlatmam gerekiyor. Sürekli düşünüyorum. Haberlere mi gitsem, bir avukat mı bulsam, bir şeyler mi yapsam diye ama imzaladığım gizlilik sözleşmesi var ya, eminim deliksizdir. Zaten kim bana inanır ki? Araştırmacılar inanmıyor. Her aradığımda aynı cevabı alıyorum. Tüm denekler nötralize edici madde uygulandıktan sonraki 72 saat içinde tamamen iyileşti. Ama ben yaşadıklarımı biliyorum. 6 yıl acı çektim. Üniversitede top oynarken iki dizimi de mahvettiğimden bu yana. Doktorlar buna bir isim taktı. Şiddetli iki taraflı patellofemoral ağrı sendromu ve kıkırdak dejenerasyonu. Bunun anlamı şuydu. Attığım her adım cam kırığı üzerinde yürümek gibiydi. Her merdiven ayrı bir olay. Bazı geceler mutfak zemininde her iki dizimde de ısıtıcı pedlerle oturur, ileri geri sallanırdım. Ağlardım. Durdurmaya bile çalışmazdım. Her şeyi denedim. Fizik tedavi, kortizon, iltihap önleyiciler, beni hasta eden, kabız yapan ve neredeyse bağımlı bırakan opioidler. Tıbbi masraflar yüzünden zaten bir kere iflas etmiştim. Masa başı bir işte çalışıyordum. Doktor randevularını geç, kirayı zar zor ödeyebiliyordum. Bir gün bir klinik deney ilanı gördüm. Devrimsel, uzun etkili bir ağrı kesici üzerine bir aylık çalışma. 2500 dolar. Aynı gün aradım. NeuroVantage şehir merkezindeki o cam binalardan birindeydi. Vale hizmeti olan, içerideki sahte bitkilerin muhtemelen kiramdan daha pahalı olduğu türden bir bina. Bekleme salonunda deri koltuklar, soyut sanat tabloları, yeni dergiler vardı. Doktor Sarah Chen 40'lı yaşların ortasında görünüyordu. Saçları hafifçe ağarmış, gözleri keskin. Ona güvenmemem gerekiyormuş gibi konuşuyordu. Bir tomar belgeyi önüme iterken adı NX47 dedi. Sentetik bir bileşik. Hücresel düzeyde ağrı sinyallerini bloke ediyor. Tek enjeksiyon, 4 hafta rahatlama. O noktada okumayı bıraktım. 4 hafta. Ağrısız. Geri kalanını umursamadım. Gluteus maximus'a yapılan enjeksiyondan sonra bileşik karaciğer tarafından yavaşça metabolize edilir. Katılımcıların çoğu ilk 6 saat içinde tam ağrı kesilmesi bildiriyor ve yan etki gözlemlenmiyor diye devam etti. Çoğu katılımcı. Diğerlerini sormalıydım. İğne basitti. Hemşire beni bir odaya götürdü. Yüzüstü uzanmamı söyledi, enjeksiyonu yaptı. Her zamanki enjeksiyon gibiydi. Hızlı, unutulacak kadar sıradan.
Doktor Chen olumlu ya da olumsuz tüm etkileri not ettiğim günlük tutmamı, endişe verici bir şey hissedersem hemen aramamı söyledi. Eve dönerken saatlerce hiçbir şey olmayacağını düşünüyordum ama otoyolda bir yerde direksiyon başında dizlerimi rahat ettirecek bir pozisyon aramayı bıraktığımı fark ettim. Artık yapmıyordum. Eve vardığımda 6 yıldır bana eşlik eden o sinsi, sürekli ağrı tamamen kaybolmuştu. O gece 8 saat boyunca deliksiz uyudum. Üniversiteden beri ilk kez. Ertesi sabah günlüğe başladım. Birinci gün 15 Ekim. 7.30'da uyandım alarm olmadan. Kesintisiz 8 saat uyumuşum. Yıllardır böyle olmamıştı. Normalde gecede 3-4 kez uyanırım. Her döndüğümde dizlerim yanar. Yataktan kalkmak tuhaf geldi. Bekledim. O ağrıyı aradım. Ama gelmedi. Mutfağa yürüdüm. Sadece yürüdüm. Aksama yok. Duvara tutunma yok. Kahve yaptım. Ayakta içtim. Sadece öylece ayakta durdum. Ne kadar sık sık ağırlık değiştirdiğimi, yaşlandığımı, pozisyonumu düzelttiğimi ancak artık yapmayınca fark ettim. Mahallede yürüyüşe çıktım. Yarısında döndüm. Dizlerim ağrımıyordu ama bacaklarım zayıf hissettiriyordu. Sanki aylarca yatakta kalmışım gibi. Sanırım dizlerimi korumaya o kadar alışmışım ki vücudumun geri kalanı hareket etmeyi unutmuş. Öğle yemeğinde garip bir şey oldu. Dilimi ısırdım. Çok değil, kazara ısırıklardan biri. Ama neredeyse hiç hissetmedim. Ne irkilme, ne keskin bir sızı. Sadece uzakta bir his. Belki de ağrının yokluğuna o kadar odaklandım ki her şey sessizleşti. Doktor Chen bu akşam aradı. Nasıl hissettiğimi sordu. Her şeyin mükemmel olduğunu söyledim. Memnun gibiydi. Olumlu değişiklikler de önemli veri noktaları olabilir, dedi. Ne tür değişikliklerden bahsettiğini sormadım. İkinci gün 16 Ekim. Dün gece bir şey oldu. Hala titriyorum. Saat 3 gibi tuvalete kalktım. Uykuluydum. Hala kesintisiz uyumaya alışamamıştım. Karanlıkta tökezledim. Küçük parmağımı komodine vurdum. Tanrım. Sanki biri ayağımı çekiçle ezmiş gibiydi. Yere yığıldım. Bağıramadım bile. Boğuk kesik nefesler çıkarıyordum. Işığa ulaşmak için süründüm. Kan göreceğimi sandım. Kemiğin dışarı çıktığını, bir yerin yırtıldığını sandım. Ama neredeyse hiçbir şey yoktu. Sadece küçük bir kırmızı nokta. Banyoda oturup ona baktım. 20 dakika, belki de daha fazla. Ağrı azaldı ama düşünmeyi bırakamadım. Çok kötü bir sakatlık yaşamışım gibi hissettirdi. Oysa sadece ayak parmağımı çarpmıştım. Dizlerim hala mükemmel, hiç acı yok. Ama o parmak olayı aklımdan çıkmıyor. Sürekli kafamda dönüp duruyor. Bir şeyler oluyor. Biliyorum.
Üçüncü gün, 17 Ekim. Bugün işe gitmedim. Hastayım dedim, izin aldım. Dünkü geceden sonra odaklanamıyordum. Belki biraz temiz hava iyi gelir diye düşündüm. Hava güzeldi. Yaklaşık 24 derece ve hafif rüzgar. Arka verandada 10 dakika kadar oturdum. Sonra cildim yanmaya başladı. Önce hayal ettiğimi sandım. Belki hala gergindim ama gittikçe kötüleşti. Sanki üzerime bir ısı lambası tutuluyordu. Hızla ılıktan yakıcıya geçti. Sonra daha da kötüleşti. Kollarım, yüzüm, boynum, açıkta kalan her yer sanki ocağa bastırılmış gibiydi. İçeri koştum. Kapı eşiğini geçer geçmez durdu. Mutfağın ortasında nefes nefese kalmış halde ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Sonra fark ettim. Güneş. Normal gün ışığı işkence gibi geliyordu. Saat 3 gibi Nörovantage'ı aradım. Telefonda birkaç kez aktarıldım. Sonunda biri açtı. Doktor Chen'in asistanı olduğunu söyledi. Olanları anlattım. Uzun bir sessizlik oldu. Başka olağan dışı hislerde yaşadınız mı diye sordum. Sesi düzdü, dikkatliydi. Sanki bir metinden okuyordu. Ayak parmağımdan bahsettim. Yine sessizlik. Bay Peterson, bunlar normal uyum tepkilerine benziyor. Lütfen her şeyi belgelemeye devam edin ve semptomlar önemli ölçüde kötüleşirse bizi arayın, dedi. Normal uyum mu? Dışarı çıkamıyorum diye cevap verdim. Bu bileşik sinir yollarını karmaşık biçimlerde etkiler. Geçici aşırı duyarlılık olağan dışı değildir, dedi asistan. Sanki bunu daha önce defalarca söylemiş gibiydi. Başka insanların da bunu yaşayıp yaşamadığını sordum. Diğer vakalar hakkında konuşamayacağını söyledi. Kapatmadan önce acil hattı hatırlattı. Sadece gerçekten ihtiyacınız varsa diye de vurguladı. Dizlerim hala mükemmel. Hiç acı yok. Bu ilaç her ne yapıyorsa söyledikleri şeyi gerçekten yapıyor. Ama geri kalan her şey yanlış geliyor. Dördüncü gün, 18 Ekim. Bu kaydı sabah 02.47'de alıyorum çünkü uyuyamıyorum. Ve her şeyi taze taze anlatmam lazım. Bu gece hava soğudu. Sıcaklık 10 derece civarına düştü. Isıtıcı gece yarısı civarı otomatik olarak devreye girdi. Termostatın tıklamasını, ardından havanın menfezlerden fışkırmasını duydum. Sıcak hava yüzüme ilk çarptığında öleceğim sandım. Sanki fırının kapağını açıp kafamı içine sokmuş gibiydim. Normalde yumuşacık ve hoş gelen o sıcak hava derime buhar gibi çarptı. Yataktan yuvarlandım, yere düştüm. Nefes nefese kaldım. Tüm vücudum kaynar suya daldırılmış gibiydi. Koridora sürünerek gittim ve termostatı kapattım. Sonra banyodaki fayansların üzerine uzandım. Yanma hissi geçene kadar bekledim. Ancak 15 dakika sonra düzgün düşünmeye başlayabilmiştim.
Aynada derime baktım. Hiçbir şey yoktu. Ne kızarma ne iz. Normal deri. 3. derece yanık gibi hissettirmişti ama ortada hiçbir şey yoktu. Şu anda 3 kat kıyafetle oturuyorum. Pencereler açık. Ev buz gibi ama ısıtıcıyı tekrar açmayı göze alamıyorum. Bu normal uyum değil. Sinir sistemimde bir şeyler ters gidiyor. İlaç acıyı bloke etmeliydi ama sanki her şeyi başka bir şekilde aşırı hassaslaştırıyor. Hafif bir esinti zımpara gibi geliyor. Yatak çarşaflarım çelik yünü gibi hissettiriyor. Asistanın sesini düşünüp duruyorum. Anlattıklarımda verdiği o duraksama sanki bir şey kontrol ediyordu. Belirtileri bir listeyle karşılaştırıyordu. Acil hattı arayacağım. Böyle devam edemem. 5. gün, 19 Ekim. Evdeyim. Sabah 4'te Nörovantage'ı aradım. 3 kez aktarıldım. Sonunda biri acil randevu ayarlayabildi. Doktor Chen müsait değilmiş. Doktor Martinez'in beni saat 10'da görebileceğini söylediler. Şehre doğru araba sürüyordum ki açlık başladı. Normal mide guruldaması gibi başladı. Dakikalar içinde sanki iç organlarım parçalanıyormuş gibi hissettim. Bir benzinliğe çektim. Direksiyona yaslanmış halde nefes nefese kaldım. Bir şeyin yırtıldığını sandım. Marketin içine sendeleyerek girdim ve gördüğüm ilk şeyi aldım. Pudra şekerli donat kutusu. Kutuyu yırttım ve orada reyonda yemeye başladım. Kasiyer bana bakıyordu. Umursamadım. 4 tanesini hızla yedim. Acı geçene kadar tıka basa doldurdum ağzıma. Kasiyer iyi olup olmadığımı sordu. Kan şekeri dedim geveleyerek. Kutunun kalanını da satın aldım. Doktor Martinez Chen'den daha gençti. Gergin görünüyordu. Sürekli ağrı tolerans eşiğim hakkında sorular soruyordu. Konuşurken elindeki tablete baktı. Isıtıcı olayını anlattığımda başını salladı. Sanki bunu da duymuş gibiydi. Size bir nötralizan bileşik uygulayabiliriz dedi. NX-47'nin etkisini 24 saat içinde nötralize etmesi gerekir. İğne normal görünüyordu, standart aşı tipi. Ama girer girmez çığlık attım. Kızgın bir demir çubuğun içime saplandığını hissettim. Acı kolumdan tüm vücuduma yayıldı. Hızla nefes almaya başladım. Gözüm karardı. Gözlerimi açtığımda yerdeydim. Martinez yanıma diz çökmüş, beni duyabiliyor musunuz diye soruyordu. Etkiler giderek yoğunlaşıyor dedi odadaki bir başkasına. Zaman çizelgesini daha dikkatli belgelemeliyiz. Ne demek istediğini sormak istedim ama konuşamadım. Sadece nefes almaya odaklandım. İğneden bu yana 6 saat geçti. Hala aşırı hassasım. Gömleğimin etiketleri jilet gibi. Komşunun köpeği havladığında derim ürperiyor. Ne olur işe yarasın. Böyle yaşayamam.
6. gün, 20 Ekim. İğne işe yaramadı. Ya da yaradıysa da oldukça yavaş davranıyor. Artık her şey tersine dönmüş durumda. Her şey. Bu sabah sıcak çikolata yaptım. İlk yudum zehir gibiydi. Sanki pil yalamıştım. Tükürdüm. Kupayı düşürdüm. Kupa elimde kırıldı ve yere düştü. Acıtmalıydı. Ama harika hissettirdi. Saf bir haz dalgası kolumdan yukarıya yayıldı. Şimdiye kadar aldığım hiçbir ağrı kesiciye benzemiyordu. Yere yığılmamak için tezgaha tutundum. Morluk koyulaşıyor ve her dokunduğumda müthiş hissettiriyordu. Yemek yemiyorum. Her şeyin tadı kül gibi. Su bile metal gibi. Ama acı, tanrım, acı cennet gibi geliyor. Kollarımda çizikler var. Ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Her iki yanda da 3 çizik. İyi hissettiriyorlar. Kendimi sürekli yenilerini açmaya çalışırken yakalıyorum. Mutfaktan çıkmak zorunda kaldım çünkü kırılmış kupa parçalarına bakmayı kesemiyordum. Bu sağlıklı bir şey değil. Hasta olduğumu biliyorum ama düşünmeden edemiyorum. Yemek zehir, acı haz. Bana ne yaptılar? Neurovantage'a gittim. Bekleyemedim. Hafta sonuydu ve bina kilitliydi ama yukarıdaki pencerelerde bir hareket gördüm. Kapıya vurdum. Güvenlik aşağı indi. Doktor Chen'i istiyorum. Hemen dedim. 20 dakika sonra indi. Gözleri yorgundu. Fazla çalışmış gibiydi. Şaşırmadı. Biliyordu. Bay Peterson, nasıl hissediyorsunuz? Dedi. Bunu düzeltin lütfen. Bana ne yaptıysanız düzeltin dedim. Yukarı çıkmamı söyledi. Asansör fazla parlaktı. Uğultusu fazla yüksekti. Her şey fazla yoğundu ama cevaplara ihtiyacım vardı. Ofisi farklı görünüyordu. Duvarlardaki soyut tablolar onlara tam bakmadığımda hareket ediyormuş gibiydi. Masasının arkasına oturdu. Kalın bir dosya açtı. Hatırladığımdan çok daha kalındı. Bazen görülen aşırı hassasiyet evresi genellikle yalnızca 2 ile 6 saat sürer dedi. Gözleri dosyalarda. Sonrasında sinir yolları yeniden yapılanmaya başlar. Bu ne demek diye sordum. NX47 sadece ağrı sinyallerini engellemez Bay Peterson. Sinir sisteminizin duyusal verileri nasıl işlediğini değiştirir. İlk etki hedeflenen ağrı kaynağı için tam analjezidir. Ancak bileşik çalışmaya devam eder. Tüm ağrı yanıt sisteminizi yeniden haritalandırır. Bunun olacağını biliyordunuz, dedim. Bu tersine dönüş geçicidir çoğu vakada. Sisteminiz 2 ile 3 gün içinde eski haline dönmelidir, dedi ve dosyayı kapattı. Bazı deneklerde derin nörolojik değişimler gözleniyor. Bileşik test edilen kişilerin yaklaşık %2'sinde ağrı ve haz reseptörlerinin kutuplarını tersine çevirmiş görünüyor. Bu yalnızca birkaç gün sürmelidir. Baş edebilirsiniz, dedi. Sürmeli mi? Baş edebilirim mi? Yiyecek yiyemiyorum, dışarı çıkamıyorum, hiçbir şeye dokunamıyorum. Ya bağırmak ya da kendime zarar vermek istiyorum, dedim.
Kendine zarar verme dürtüsü endişe verici. Ancak genellikle nötralizan bileşik sistemde etkisini gösterdikçe azalır diye cevap verdi. Benimle laboratuvar faresiymişim gibi konuşuyorsunuz dedim. Başını kaldırdı. Bay Peterson, NX-47'nin deneysel doğasını kabul ettiğinizi belirten kapsamlı bir onay formu imzaladınız. Tüm olası yan etkiler açıklanmıştı. Olası yan etkiler mi? Onları 40 sayfalık tıbbi terimlerin arasında saklamışsınız dedim. Ücret risk seviyesine denk biçimdeydi diye cevap verdi sakince. Bir şeylere vurmak istedim. O dürtü o kadar güçlüydü ki sandalyenin kollarını sıkıca tuttum. Kaç kişiye yaptınız bunu diye sordum. NX-47 kronik ağrı durumlarını ortadan kaldırmada olağanüstü başarı gösterdi. Ön bulgular son derece umut verici diye cevap verdi. Kaç kişi Doktor Chen? Hastaların gizliliği nedeniyle belirli sayılar hakkında konuşamam dedi. Ama başkaları da var diye sordu. Evet, başkaları da var dedi. Ya bunu bildirirsem, ya FDA'ya gidersem? Bay Peterson, gönüllü olarak FDA onaylı bir klinik denemeye katıldınız. Tüm prosedürler federal yönergelere uygun şekilde yürütüldü. Her onay belgesinde imzanız var, dedi. Ama bana bunun olacağını söylemediniz diye cevap verdim. Sizi NX-47'nin uzun vadeli etkilerini bilinmeyen deneysel bir bileşik olduğu konusunda bilgilendirdik. Sinirsel yeniden haritalanma onay belgelerinin 12. bölümünde olası bir sonuç olarak listelenmiştir diye cevap verdi. 12. bölümü hatırlamaya çalıştım. Belgeleri dikkatli okuyup okumadığımı hatırlamaya çalıştım ama o sırada çaresizdim. Tek gördüğüm diz ağrısız geçecek 4 haftanın vaadiydi. Ayağa kalktı. Bay Peterson, rahatsız olduğunuzu anlıyorum ama bileşik tam olarak umduğumuz şeyi başardı. Kronik ağrınız gitti. Yan etkiler uygun destekle yönetilebilir durumda. Nötrleştirici madde birkaç gün içinde yan etkileri tamamen durduracak. Maalesef ağrınız da geri dönecek, dedi ve sonrasında dışarı çıkarıldı. Yorgun, umutsuz. Gün 8, 22 Ekim. Algımda bir şeyler oluyor. Renkler daha yoğun görünüyor ama aynı zamanda bozulmuş gibi. Çalar saatimin kırmızı rakamları sanki kanıyor. Kahve makinesinin yeşil ışığı kalp atışı gibi atıyor. Sesler dayanılmaz. Komşumun yaprak üfleyicisi kasırga gibi geliyor. Buzdolabının uğultusu dişlerimi sızlatıyor. Aynalar en kötüsü. Aynı görünüyorum ama bir tuhaflık var. Sanki kendime hafif bir açıdan bakıyormuşum gibi. Düz durduğumda bile. Gözlerim daha koyu, yorgun, farklı. Neurovantage'ı aradım. Görsel bozuklukları sordum. Aynı asistan çıktı. Beni 5 dakika bekletti. Sonra algısal değişimler NX-47 denekleri için normal parametreler içindedir dedi.
Normal parametreler. Onlar için her şey normal parametreler. Çizikler ve morluklar iyileşiyor. Onları özlüyorum. Hissettirdiklerini özlüyorum. Yeni çizikler yapmayı düşündüğümü fark ediyorum sürekli. Bu normal değil. Bu normal parametreler olamaz. Gün 9, 23 Ekim. Bu sabah uyandığımda sinir uçlarım cildimin dışına doğru büyüyordu. Görebiliyordum. Her santimetreden çıkan, örümcek ağı gibi çarşaflara yayılan gümüş renginde, saç teli inceliğinde teller. Her kalp atışımda titreşiyorlardı. Sinyallerin içlerinden geçtiğini görebiliyordum. Işık patlamaları gibi teller boyunca ilerliyorlardı. Teller her şeye bağlanıyordu. Lamba, çalar saat, ısıtma menfezi, bir şey ses çıkardığında ya da sıcaklık değiştiğinde tellerden hissediyordum. Fırın çalıştığında vücudum hazla doluyordu. Bir araba geçtiğinde titreşimler zeminden yükselip ağa yayılıyordu. Her nabız yaşadığım en iyi şeyden bile daha güzel hissettiriyordu. Tellerden birine dokundum. Kendi beynime dokunmak gibiydi. Sinir sistemimin elektriğini hissettim. Saf, filtrelenmemiş haliyle. O kadar yoğun bir hazdı ki bayıldım. Kendime geldiğimde yatak kenarındaydım. Ellerimde kan vardı. Teller hala oradaydı. Her şeye bağlıydı ama bazıları kopmuştu. Kırık uçlar kıvılcım çıkarıyordu. Her kıvılcım vücudumdan zevk dalgaları geçiriyordu. Banyoya sürünerek gittim ve aynaya baktım. Teller her yerdeydi. Yüzümde, saç derimde, kollarımda nefes aldıkça hareket ediyorlardı. Yansımada arkamda yayıldıklarını gördüm. Her yüzeyi birbirine bağlayan gümüş bir ağ. Gerçek olamayacağını biliyordum. Sinir uçları vücudun dışında büyümez ama her birini hissedebiliyordum. Yollarını takip edebiliyordum. Kapı pervazına sürtündüğümde tellerden geçen zevk beni dizlerimin üstüne düşürdü. 911'i aradım. Paramedikler telleri göremiyordu. İçlerinden geçtiler. Her temas ettiklerinde çığlık attım. Biri, "Beyefendi, orada bir şey yok" derken diğeri sakinleştirici hazırlıyordu. Ama onun telsizini hissedebiliyordum. Ambulansın motorunu hissedebiliyordum. Her şeyi hissedebiliyordum. Beni sakinleştirdiler. İğne girdi ve ilacın tellerden biri boyunca şeffaf bir tüpteki koyu bir sıvı gibi ilerleyişini izledim. Harika hissettirdi. Çiziklerden daha iyi. Kırık kupadan daha iyi. Her şeyden daha iyi. Şimdi psikiyatri servisindeyim. Doktorlar telleri göremiyor ama hala buradalar. Daha da yayıldılar. Odayı geçip tıbbi ekipmanlara, diğer hastalara, duvarlardaki elektrik sistemlerine kadar uzanıyorlar. Hastanenin hissettiklerini hissedebiliyorum. Monitörlerden gelen her kalp atışını, solunum cihazlarından gelen her nefesi, her makinenin her nabzını.
Hemşire serumumu kontrol etmeye geldi. Tellerin bir kümesinin içinden geçti ve ben de inlememek için dilimi ısırdım. Dosyama görsel halüsinasyonların devamı diye not aldı ve çıktı. Onlar anlamıyor. Teller halüsinasyon değil, uyarlama. Sinir sistemim evrim geçiriyor. NX-47 beni her şeyi haz olarak deneyimleyebilen bir şeye dönüştürüyor. Beni burada 3 gün tuttular. Sakinleştirici verdiler ve kelepçelediler. İlk gece en kötüsüydü. Serum iğnesi erimiş metal gibi hissettirdi. Ama güzel bir erimiş metal. Hastane yatağının kuru çarşafları zımpara gibiydi ve cildimde haz dalgaları oluşturuyordu. Kalp monitörü düzenli biçimde bipliyordu. Her bip kulağımda küçük bir elektrik şoku gibi hissediliyordu. Nefesimi o seslere göre ayarlamaya çalıştım. Daha güçlü hissetmeye çalıştım. İkinci gece teller solmaya başladı. Gittiklerini görmek beni üzdü. Her testi yaptılar. Kan tahlili, MR, nörolojik incelemeler. Doktor Rodriguez sanki uyuşturucu bağımlısıymışım gibi sürekli madde kullanımı hakkında sorular soruyordu. Tüm testler normal çıktı. Kusursuz. Diz kıkırdağım yıllardır olmadığı kadar iyi görünüyordu. Bazen stres altındayken zihin bize oyun oynayabilir dedi. Doktor Chen ikinci gün geldi. Yanında takım elbiseli bir adam vardı. Neurovantage'ın tüm hastane masraflarını nezaket gereği karşılayacağını söyledi. Çalışmadan aldığım 2500 dolardan bahsetmedi. Ben de sormadım. Akıl sağlığını kaybedip kaybetmediğinden emin olamadığında para önemsizleşiyor. Üçüncü gün her şey eski haline dönmeye başladı. Serum iğnesi sadece bir iğne gibi hissettirdi. Yiyecekler tekrar yiyecek gibi tat verdi ve dizimdeki ağrı geri geldi. Önce yavaşça, sonra gittikçe artarak dizlerim yine sürtünüyormuş gibi hissediliyor. Rahatlamış olmam gerekirdi ama bunun yerine bir şey kaybetmişim gibi hissediyorum. Sanki hayatımın en güzel rüyasından uyanmışım gibi. Bugün öğleden sonra taburcu ettiler beni. Bir şişe ibuprofen, stres yönetimi hakkında bir broşür. Doktor Rodriguez elimi sıktı ve uyum süreci için bana iyi şanslar diledi. Eve döndüm. Giriş yolumda 3 avukat oturuyordu. Siyah bir sedan, koyu camlar. Kapının önünde bekliyorlardı. Bir tanesi hastanedeki o takım elbiseli adamdı. Elinde kağıtlarla dolu bir evrak çantası vardı. Bay Peterson, son tıbbi masraflarınız hakkında konuşmamız gerekiyor, dedi. Hastane faturası 47.000 dolardı. Hepsini ödeyeceklerini söylediler. Ama ancak belgelerini imzalarsam. Sorumluluk feragatnamesi, gizlilik sözleşmesi, alışılmış şeyler.
Bu sözleşmeleri okumaya başladım. Öfkeden ellerim titriyordu. Belgelerde yaşadığım şeyden asla bahsetmeyeceğim yazıyordu. Bu deneyle ilgili bir daha asla tıbbi yardım istemeyeceğim. Diğer deneklerle iletişime geçmeyeceğim. Bunlardan birini bile ihlal edersem tüm hastane masraflarını ve ek tazminatları ödeyecektim. Ya imzalamazsam dedim. Avukat gülümsedi. O zaman kendi tıbbi masraflarınızdan ve sonuçlarından siz sorumlu olursunuz. 47 bin dolar. 47 bin dolarım yok ki. İmzaladım. Bu gece dizlerim beni öldürüyor. Sanki son birkaç gün hiç yaşanmamış gibi eski ağrıya geri döndüm. Minnettar olmam gerek. Bu 2 ay önceydi. Ama hala o gümüş telleri düşünüyorum. Nasıl titreştiklerini, beni her şeye nasıl bağladıklarını. Ya halüsinasyon görmemişsem, ya Doktor Chen de bunu biliyorsa, ya tekrar onlara dokunup hissedebilirsem, yarın Neurovantage'ı arayacağım.